Bursa'da kırsal kalkınma hedefiyle üreticiye desteklerini sürdüren Büyükşehir Belediyesi, Karacabeyli çiftçilere de danelik mısır tohumu dağıttı.
Dünya genelinde gıda ve temiz suyun önemi her geçen gün artmaktadır. Biz de Büyükşehir Belediye'miz olarak bütün gücümüzle çiftçimizin yanında yer almaya gayret ediyoruz. Çiftçimizin yüzünün gülmesi bizlerin de yüzünü daha fazla güldürecektir. Bursa Büyükşehir Belediyesi, HAGEL, İl Tarım Orman Müdürlüğü, İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü işbirliği ile Karacabey ilçesinde 74 çiftçimize 1000 dekar alanda ekim için 2798 kilogram danelik mısır tohumu vermek üzere sizlerle beraberiz. Bu yılın bolluk ve bereket ile geçmesini temenni ediyor. Çiftçilerimize kolaylıklar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.